Sarıyer'de kıskançlık krizine giren öfkeli koca tartıştığı karısını sokak ortasında tekme tokat dövdü. Kocasının yumruklu saldırısına uğrayan kadın merdivenlerden yuvarlanarak başından yaralandı. Dehşet anları kameralara yansırken dayakçı koca arkasına bile bakmadan kaçtı.
Ya burada ben kalabalığı gördüm. Ambulans gelmişti. Ambulansı görünce dedim millete git. Ben de bir burada dükkanımı kilitleyip gittim oraya. Baktım yatıyor bayan yerde. Müdahale ediyorlar bazı birkaç kişiler. Polis gelmişti, araştırıyordu işte orada. Kim vurdu, nasıl vurdu. Hiç kimse bir şey görememiş. Sadece doğa, dükkanın sahibi bir vatandaşın burada kadına vurup kaçtığını görmüş. Buranın kaçtığını görmüşler ama ben tabii dükkanda müşteri vardı, resim çekiyordum. Ondan ilgileniyordum. Fazla göremedim onu. Olay. Yani ben kişiyi göremedim en doğrusu. Ama olayı ambulansı görünce gittim oraya.
Anladım. Kadın orada yatıyor.
Kadın, kadın yatıyordu ve baygın bir şekilde, yarı baygın bir şekildeydi. Kadını aldılar ambulansla götürdüler.